Ferdi, Kenan, Hakan, Ferdi'den pas. İsmail oyunu açtı, iyi gördü. Mert'i, Mert Müldür. Devam edememişti mücadeleye bugün on birde Samet. Serie A'dan birbirlerini tanıyan isimler. İsmail'den pas hatası. Suçek. Krejci. Hücumcu bir savunmacı Krejci. Onu zorlayabilirsek pozisyonlar bulabiliriz. Hakan. İsmail. Neyse ki iyi bir kafa vuruşu gelmiyor. Savunmadan çıkıp geldi Granaç. Çalışılmış bir
Dev ekranda güzel bir proje yapmışlar işte. Ee, açık alanda maçı güzel seyrediyor halkımız. Ee, belediyemize teşekkür ederiz.
Güzeldir tabii ki. Biz de ilk defa geldik, böyle bir şey gördük. Memnun olduk. Çoluk çocuğumuz burada. Kendine işte ilgileniyorlar. Çok iyi bir şeydir.
Teşekkür ederim teyze.
Tabii Siverek için en iyi nokta burasıdır. En
Milli milli takım maçı alır mı?
Bence alır. Ne diyelim?
serbest vuruşu kullandı Trabzon.
Bence alır. İnşallah alırız Allah'ın izniyle.
Şimdi kafayla çevrilen top.
İnşallah.
Kariyerinin en iyi golü bu stadyumda.
Bize bu imkanı sunanlara teşekkür ediyoruz abi.
Şimdi Ferdi.
Güzel bir uygulamadır, güzel bir etkinliktir.
Kenan.
Gençler geliyorlar, küçük olsun, büyük olsun.
Kenan.
Yani futbolu da seviyoruz.
Sokuldu ceza sahasına, şık hareketler.
Bu gol müdür?
Kenan şut denedi. Kapattı orayı Honeş.
Güzeldir yani abi.
Yine Kenan.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Pası Ferdi'ye. Ferdi. Arda. İsmail. Hakan.